Selamlar arkadaşlar. Yine güncel bir içerik ile karşınızdayım. Sizlere burada Yapı Kredi Yatırım Model Portföyünde yer alan yani bu önemli kurum tarafından yükseliş beklenen hisseler ile ilgili kaliteli bir içerik hazırladım. Portföydeki hisseler dikkatimi çektiği için bu şirketlerin temel analiz değerlerine kısaca değineceğim. Özellikle kurumların model portföyleri hep dikkatimi çekmiştir. Özellikle Yapı Kredi Yatırım tarafından hedef fiyatları ve potansiyelleri sunulan bu şirket hisselerini beğendiğim için sizlere paylaşma isteği duydum. Kendinize ait bir portföy oluşturmak istiyorsanız bu model portföyden ilham alabilirsiniz. Tabi burada yükseliş beklenen hisselerle ilgili hazırlanan portföyü direkt olarak yatırım tavsiyesi olarak algılamayın. Her zaman hatırlatmış olduğum gibi paranız sizin. Bu yüzden de yatırım tercihlerinizi belirlerken kendi araştırmalarınızı ve çalışmalarınızı baz alın. Kimsenin aklıyla hisse alım satımları gerçekleştirmeyin. Burada yer alan yükseliş beklenen hisseler Yapı Kredi yatırım uzmanlarının kendi kurumsal firmalarının risk iştahına göre belirlendiğini unutmayın. Bu hisseler sizin yatırımcı profilinizle uyuşmayabilir. Burada önemli olan portföy seçerken nelere dikkat edildiğini anlayabilmenizdir. Yani portföy çeşitlendirmesi nasıl yapılmış, hangi sektörlerden seçimler yapılmış ve hedef fiyatlamaları hangi kriterlere göre yapılmış bunları öğrenmeye çalışın. Borsada temel analizi iyi bir şekilde öğrenirseniz para kaybetmemeyi de öğrenmiş olursunuz. Yapı Kredi Yatırım tarafından yükseliş beklenen hisselerle ilgili olarak detaylara geçmeden önce içeriğimi beğenip kanalıma abone olarak bana desteklerinizi iletebileceğinizi hatırlatmak istiyorum. Bu tür içeriklerin daha fazla gelmesini istiyorsanız en az üç yüz beğeni sizlerden bekliyorum. Şimdiden teşekkürler. İşte Yapı Kredi model portföyünde yer alan yükseliş beklenen hisseler. bir. Koza Altın. Yapı Kredi model portföyünde başı çeken hisselerin başında yer alan Koza Altın işletmeleri için hedef fiyat olarak yüz elli iki nokta otuz kuruşluk yani yüzde yirmi birlik bir getiri potansiyeli öngörülmektedir. Son bir senede uzun vadeli düşünen yatırımcısına yüzde kırk sekizlik bir getiri sağlayan hissenin önünde davasının bulunduğunu hatırlatalım. Davadan çıkacak sonuç hissenin kaderini önemli bir ölçüde etkileyecektir. Son açıklanan bilançoda altı yüz altmış bir milyon T L net kar elde ettiğini açıklayan şirketin satış gelirleri de geçen seneye göre yüzde yirmi iki büyüyerek sekiz yüz kırk sekiz milyon T L olmuştur. FAVÖK oranı ise yıllık olarak yüzde bir azalarak dört yüz on üç milyon T L'ye gerilemiştir. Döviz fazla pozisyonu yetmiş altı milyar T L olan şirketin kasasında bulunan net nakdi ise altı nokta altmış sekiz milyar T L gibi muazzam bir seviyededir.
Öz sermaye karlılığı yüzde yirmi sekiz ve yıllık net kar marjı yüzde altmış bir olan hissenin yabancı yatırımcı oranı yüzde yirmi altıdır. Güncel F K oranı sekiz nokta dokuz, F D FAVÖK değeri altı nokta bir ve piyasa defter değeri ise iki nokta ikidir. Hissenin özellikle iki bin yirmi bir yılı başlangıcından bu yana iyi bir yükseliş hareketi gösterdiğini belirtelim. iki. Aselsan. Yükseliş beklenen hisseler arasında yer alan Aselsan'dan da yıllardır beklentiler hep çok yüksek olmuştur. Özellikle son iki senedir beklenen hareketi gösteremeyen hisse için Yapı Kredi Yatırım yirmi üç nokta on kuruşluk bir hedef fiyat yani yüzde kırk sekizlik bir getiri beklentisi oluşturmuştur. Son bir senede uzun vadeli düşünen yatırımcısına yüzde yediye varan bir kayıp yaşatan Aselsan temettü verimliliği açısından da sınıfta kalmıştır. <coughs> Şirket bu sene adeta göstermelik olarak bir nokta sıfır temettü verimliliği ile kar payı dağıtacaktır. Hissenin son on yıldır aralıksız bir şekilde temettü dağıtan şirketler arasında yer aldığını belirtelim. Şirket son açıkladığı bilançoda bir nokta yirmi üç milyar T L net kar açıkladı. Şirketin satış gelirleri de geçen yılın aynı dönemine göre yüzde yirmi iki büyüme göstererek üç nokta on yedi milyar T L olmuştur. Döviz fazla pozisyonu da yedi nokta kırk sekiz milyar T L olan şirketin net borcu da bir nokta sıfır yedi milyar T L olarak gerçekleşti. üç. Coca-Cola. Yapı Kredi Yatırım Coca-Cola hissesi için doksan dört nokta altmış kuruşluk hedef fiyatla yüzde on beş getiri öngörmektedir. Borsada beklentilerin her daim çok yüksek olduğu hisselerin başında gelen Coca-Cola hissesinin uzun vadeli düşen yatırımcısına son bir senedeki getirisi sadece yüzde on sekiz olmuştur. Son çeyrekte şirket yüzde üç yüz yirmi iki artışla dört yüz üç milyon T L net kar açıkladı. Geçen yıla göre satışları da yüzde kırk üç büyüme gösteren şirketin satış geliri de üç nokta yetmiş beş milyar T L olmuştur. Döviz açık pozisyonu ise iki yüz iki milyon T L olan şirketin borcunu geçen seneye nazaran yüzde otuz sekiz oranda azaltmaya başardığını söyleyebiliriz. Son on yıldır ara vermeden temettü dağıtan şirketler arasında yer alan Coca-Cola'nın temettü verimliliği sadece iki nokta yirmi dokuzdur. Öz sermaye karlılığı yüzde yirmi ve yıllık net kar marjı yüzde dokuz nokta doksan üç olan hissenin F K değeri on üç, F D FAVÖK değeri yedi nokta iki ve piyasa defter değeri ise iki nokta dörttür. dört. Ereğli Demir Çelik. Yapı Kredi model portföyüne yüzde yirmi sekiz getiri potansiyeli ve yirmi dört nokta altmış kuruşluk hedef fiyatı ile giren Ereğli Demir Çelik hissesi özellikle iki bin yirmi bir yılı içerisinde yatırımcısını fazlasıyla memnun etmiştir. Son bir senede yüzde yüz kırk sekizlik bir getiri sağlayan Ereğli Demir Çelik hissesinden beklentiler özellikle Çin demir çelik şirketlerine olan talebin gümrük vergilendirmesinden dolayı azalmasından dolayı çok yüksektir.
Yükseliş beklenen hisseler arasında yer alan Ereğli Demirçelik hissesi için son açıklanan bilançoda yüzde yedi yüz yetmiş bir artışla iki nokta altmış iki milyar T L net kar açıklandı. Satış gelirleri de geçen seneye göre büyüyen şirketin bu yükselişini yüzde altmış dört yükselişle on nokta kırk altı milyar T L'lik satış gelirine borçlu olduğunu söyleyebiliriz. Döviz açık pozisyonu dört nokta sıfır sekiz milyar T L olan şirketin kasasında bulunan net nakdi ise iki yüz üç milyon T L'dir. <clears throat> Son, son on yıldır aralıksız bir şekilde temettü dağıtan şirketin temettü verimliliği ise sekiz nokta seksen altı gibi müthiş bir seviyededir. Öz sermaye karlılığı yüzde on beş ve yıllık net kar marjı yüzde on beş olan hissenin F K değeri on bir, F D FAVÖK oranı altı nokta iki ve piyasa defter değeri bir nokta beştir. beş. Turkcell. Yükseliş beklenen hisseler listesinde yer alan Turkcell yüzde otuz üç getiri potansiyeli ve yirmi iki lira hedef fiyat beklentisiyle portföye eklenmiştir. Son bir senede sadece yüzde yedilik bir yükseliş yaşayan hisse beklentilerin uzağında kalmıştır. Hissenin yüzde seksen beş gibi müthiş bir yabancı yatırımcı oranına sahip olduğunu belirtelim. Son açıklanan bilançoda şirketin yüzde yirmi yedi artışla bir nokta on milyar T L net kar elde ettiği açıklanmıştır. Net satış geliri de geçen seneye göre yüzde on sekiz büyüme göstererek yedi nokta altmış bir milyar T L olmuştur. Döviz fazla pozisyonu bir nokta yirmi dört milyar T L olan şirketin borcu geçen seneye göre yüzde on beş artarak on bir milyar T L'ye yükselmiştir. Öz sermaye karlılığı yüzde yirmi iki ve yıllık net kar marjı yüzde on beş olan hissenin güncel F K oranı yüzde sekiz, F D FAVÖK oranı yüzde üç nokta altı ve piyasa defter değeri bir nokta yedidir. Temettü verimliliği altı olan şirketin düzenli bir şekilde temettü dağıtma alışkanlığına sahip olduğunu söyleyebiliriz. altı. BİM. Yükseliş beklenen hisseler arasında yer alan BİM, yüzde altmış iki getiri potansiyeli ve yüz iki T L hedef fiyat ile Yapı Kredi Yatırım Araştırma Model Portföyü içerisinde eklenmiştir. Son bir senede uzun vadeli düşünen yatırımcısına herhangi bir getiri kazandırmayan hisseden beklentiler çok yüksek olmuştur. BİM için son açıklanan bilançoda yüzde elli dokuz artışla altı yüz seksen dört milyon T L net kar açıklandı. Net satış geliri de yüzde yirmi üç büyüme göstererek on beş nokta elli milyar T L olmuştur. Döviz açık pozisyonu elli milyon T L olan şirketin net borcu geçen seneye göre yüzde yüz on bir artarak üç nokta sekiz milyar T L yükselmiştir. Öz sermaye karlılığı yüzde kırk ve yıllık net kar marjı yüzde dört olan şirketin güncel F K değeri on üç nokta beş, F D FAVÖK oranı yedi nokta sekiz, piyasa defter değeri ise beş nokta sekizdir. Temettü verimliliği de beş nokta otuz beş olan hissenin son on yıldır aralıksız bir şekilde temettü dağıtan şirketler arasında yer aldığını belirtelim.
yedi. Alarko Holding. Yapı Kredi Model Portföy'de on beş nokta elli kuruş hedef fiyat ve yüzde altmış üç getiri potansiyeli ile yer alan Alarko hisse senedinde uzun vadeli yatırımcılar son bir senede yüzde elli yedilik bir getiri sağlamıştır. yüzde yirmi altılık bir halka açıklık oranına sahip olan hissenin güncel yabancı yatırımcı oranı yüzde on birdir. Alarko hisse senedi için son açıklanan bilançoda yüzde yüz kırk bir artışla kırk üç milyon T L net kar elde edildiği açıklanmıştır. Yükseliş beklenen hisseler arasında yer alan Alarko şirketinin satış gelirleri de yüzde dört büyüme göstererek iki yüz kırk bir milyon T L'ye yükselmiştir. Döviz fazla pozisyonu dokuz yüz dokuz milyon T L olan şirketin kasasında tam altı yüz yetmiş iki milyon T L bulunmaktadır. Düzenli bir şekilde temettü dağıtan şirketin temettü verimliliği bir nokta otuz sekiz gibi çok düşük bir seviyededir. Şirketin öz sermaye karlılığı yüzde kırk iki, yıllık net kar marjı ise yüzde yetmiş dokuzdur. Güncel F K değeri dört buçuk ve piyasa defter değeri ise bir nokta altıdır. Şirket tarihi boyunca bir kere bedelli sermaye artırım kararı, beş defa ise bedelsiz sermaye artırım kararı almıştır. <coughs> sekiz. Enka İnşaat. Yükseliş beklenen hisseler arasında yer alan Enka İnşaat hissesi son bir senede yüzde elli altılık bir getiri kazandırmıştır. Yapı Kredi model portföy içerisinde yüzde yirmi beş getiri potansiyeli ve on bir nokta yirmi kuruş hedef fiyat beklentisiyle giriş yapmıştır. Hissenin yabancı yatırımcı oranı yüzde elli beştir. Enka İnşaat son açıklamış olduğu bilançoda bir nokta on dört milyar T L net kar elde ettiğini açıklamıştır. Satış geliri de geçen sene aynı döneme göre yüzde yirmi beş büyüme göstererek üç nokta elli sekiz milyar T L olmuştur. Döviz fazla pozisyonu dört nokta kırk yedi milyar T L olan şirketin kasasında bulunan para yirmi altı milyar T L'ye ulaşmıştır. Son on yıldır aralıksız bir şekilde temettü dağıtan şirketler arasında yer alan Enka İnşaat hissesinin temettü verimliliği üç nokta kırk beştir. Öz sermaye karlılığı on üç, yıllık net kar marjı ise yüzde elli bir olan hissenin güncel F K değeri yedi nokta sekiz, F D FAVÖK oranı üç nokta yedi ve piyasa defter değeri ise sıfır nokta dokuzdur. dokuz. Türkiye Petrol Rafineleri. Yükseliş beklenen hisseler arasında son sırada Tüpraş hissesi yer almakta. yüz kırk iki T L hedef fiyat ve yüzde otuz yedi getiri potansiyeli ile portföy içerisinde yer alan hissenin son bir senedeki getirisi yüzde on altı olmuştur. Beklentilerin yüksek olduğu Tüpraş, pandemi sürecini en ağır şekilde geçen şirketlerden bir tanesi olmuştur. Birçok yatırım, yatırım, e, şirketinin model portföyünde yer alan şirketin iki bin yirmi bir yılı içerisindeki net karı bir nokta on üç milyar T L olmuştur. Hissenin yabancı yatırımcı oranı yüzde otuz yedidir. Son dönemde yabancıların çıkışı bu hissede çok fazla oldu. Şirket tarihi boyunca bir kez bedelli, iki kez ise bedelsiz sermaye artırım kararı almıştır. F D FAVÖK oranı on üç nokta dört olan hissenin piyasa defter değeri ise iki nokta dörttür.
Öz sermaye karlılığı ve yıllık net kar marjı eksili seviyelerde olan şirketin gelecek bilanço döneminde iyi bir bilanço açıklaması beklendiğinden dolayı portföylerde yer almakta. Böylelikle Yapı Kredi yatırım portföyünde yer alan yükseliş beklenen hisselerle ilgili kısa ve öz detayları aktarmaya çalıştım. Sizlerin de bu hisselerle ilgili, bu hisselerle ilgili yorum ve görüşlerinizi bekliyorum. İçeriğimi beğenmeyi unutmayınız. Söylediklerim kesinlikle bir yatırım tavsiyesi değildir.